Adana-Konya, Adana-Kayseri hattı üzerinde Kelebek Köyü'ndeyiz şu anda. Daha önceki dönemlerde tren, yolcu treni burada dururken şu anda maalesef 5 kilometre aşağıda ya da 5 kilometre yukarıda duruyor. İnsanlar burada ürünlerini üretip pazara götürüyorlardı. İnsanlar bilet alabiliyorlardı. Şu anda maalesef ne internet üzerinden bilet almayı zorunlu hale getirmiş Ulaşım Genel Müdürlüğü. Burada soruyorum vatandaşlara, internet çekiyor mu arkadaşlar?
Çekmiyor.
İnternet çekmiyor. İnternetin çekmediği bir ortamda, köy ortamında insanlara bu eziyeti yapmak zulümdür tek anlamıyla. Burada bu insanların ulaşımını sağlamak en önemli kamusal hizmettir. Eğer internetten alamıyorsa en azından tren içerisinde bilet parasını ödemeli ve buradaki durak yeniden hayata geçmeli. Bakın bu kadar insan burada mağdur oluyor. Devlet Demiryolları'nı göreve davet ediyorum. Ulaşım Genel Müdürlüğü'nü göreve davet ediyorum. Lütfen bu insanların mağduriyetini giderelim, bu zulme son verelim diyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. Bu sorunuzu da inşallah çözeceğiz. Katkınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Tüm katılımcılara saygılarımı sunuyorum.
İnşallah. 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 Köyün interneti çekmiyor, tren durmuyor, yollarımız çok bozuk. Buna bir imkan sağlayın.
Ürünlerinizi götürebiliyor musunuz?
Ürünlerimizi kesinlikle götüremiyoruz tren durmadığı için.
İnternetten bilet alabiliyor musun abla?
Alamıyoruz, internet çekmiyor ki alalım.
Otobüs de gelmiyor, otobüs de yok.
Mağduruz, her şeyden mağduruz.
Tek ulaşım aracı tren burada, öyle değil mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Arabası yok insanların. Evet başkanım.
Yıllardır insanlarımız burada duraktan biletini alıp Adana'ya ve Pozantı'ya ürünlerini götürüp satma imkanı varken bu hakları elinden alınmıştır. İnternetin çekmediği bir yerde bilet alamamaları bu insanları aşırı derecede mağdur etmektedir.
Mağdur etmektedir, evet.
Bu mağduriyetin bir an önce giderilmesi için biz bu basın açıklamasını yapıyoruz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Devam, devam.
Durmadı, bu da durmadı, bu da durmadı. Tamam.